Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün hemen kahvaltıya ben katmer poğaça yapacağım. Deneyin, kesinlikle favoriniz olacak. Gerçekten harika bir lezzet. Bir çırpıda hemen yapacağız. Hemen katmer poğaçalarımızın malzemelerine geçelim. Bir çay bardağı sütümüz var. Bir çay bardağı suyumuz var. Eğer ılık olursa sütle su mayası daha güzel gelir. Daha çabuk gelir arkadaşlar. Bir çay bardağı suyumuzu, bir çay bardağı sütümüzü koyduk. Bir yemek kaşığı kuru mayamız var. Bir yemek kaşığı da toz şekerimiz var. Birazcık hamurun kabarmasını bekleyeceğiz mayamızın arkadaşlar. Mayamız birazcık kabarsın. Bir iki dakika bekleyeceğiz. Bir iki üç dakika bekledim. Mayamız çözüldü. Hemen diğer malzemelerimizi ilave edelim. Bir yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Burada bir yumurtamız var. Beyazını üzeri için ayırdım. Üzerini kapatacağım şimdi kurumasın diye. Beyazını poğaçamızın içerisine koyuyorum. Burada dört buçuk bardak unum var. dört buçuk bardak unumuzu ilave ediyorum. Unumuzla beraber bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Hemen yoğurma işlemine geçeceğim. Birazcık bu şekilde karıştırayım. Elimle yoğurma işlemine geçeceğim hemen. dört buçuk bardak unumuzu da ilave ettim. Kesinlikle bu poğaçayı deneyin. Favori poğaçanız olacak arkadaşlar.
Güzelce yoğuracağız. Ben ölçülerini açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar ölçülerine. Güzel yumuşak bir hamur elde edeceğiz. beş dakika yoğuracağım. Arkadaşlar hamurumuzu bu şekilde bir beş dakikadan fazla yoğurdum. Bakın kıvamına. Gerçekten harika. Bu kadar yeterli. Toparlıyorum. Hemen üzerini kapatıyorum. on dakika bir dinlendireceğim hamurumu arkadaşlar. Daha rahat açılacaktır. on dakika bekleteceğim. Sonra açma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar hamurumuzun mayası geldi. Görüyorsunuz gerçekten harika olmuş. Hemen tezgahımıza unumuzu serpiyoruz. Hamurumuzu toparlamaya başlıyoruz. Hemen dört eşit bezeye böleceğim arkadaşlar. Önce ortadan böleceğim. Eşit olsun diye. Bezeleyelim hamurlarımızı. Hemen kenara kaldıralım.
on dakika yeterli geldi arkadaşlar. Havalar sıcak olduğu için hamurumuzun mayası hemen geldi. Dördünü de eşit bezelemeye çalışalım. Hiç dinlendirmeye gerek yok. Hemen oklavamı alayım. Açma işlemine geçelim. Merdane ile de açabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki çok çabuk açılıyor. Kesinlikle muhteşem bir poğaça arkadaşlar. Tel tel ayrılan pamuk gibi harika bir poğaça. Çocuklarınızın beslenmesine yapıp buzdolabına kaldırabilirsiniz, buzluğa. Çocuklarınızın beslenmesine. Her an elinizin altında. İnanın taze gibi oluyor kesinlikle. Bir kere deneyin. Gerçekten favori poğaçanız olacak. Bu kadar açmamız yeterli. Çok uğraşmamıza hiç gerek yok. Hemen bunu kaldırıyorum. Diğer bezemi açıyorum. Çok fazla un kullanmamıza gerek yok. Eğer yapışırsa un serpebilirsiniz. Görüyorsunuz hamurumuz o kadar kıvamı güzel ki. Okullar açılıyor arkadaşlar. Çocuklarımızın beslenmesine. Akşamdan çıkartın buzluktan. Sabah poğaçanız hazır. Hemen kahvaltıya. İnşallah denersiniz. Bu kadar açmamız yeterli.
Burada erittiğim yüz gram margarinim var arkadaşlar. Tereyağı da kullanabilirsiniz. yüz gram tereyağını eritin, soğutun. Kesinlikle soğuk olması gerekiyor. Her yerine gelecek şekilde. Şimdi diğer açtığım bezemi üzerine kapatıyorum. Küçüklü büyüklü olabilir, hiç sorun değil. Uçlarını birleştirin. Şöyle uçlarından çekiştirerek biraz daha açabiliriz. Ortasına bastırmayın, sadece uçlarından çekiştirin. Şimdi tekrar üzerine erittiğimiz margarinimizden sürelim. Her yerine gelecek şekilde sürün arkadaşlar. Margarinimiz kat kat olmasını sağlıyor. Kuru yer asla kalmasın. Dediğim gibi şu şekilde çekiştirebilirsiniz. Uçlarından hamurumuzun kıvamı güzel olduğu için açabildiğiniz kadar açın bu şekilde. Şimdi şu şekilde doluyoruz. Çok sıkı dolamayın. Şöyle şöyle uçlarını eşitleyelim. Her yere eşit olsun. Bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Diğer bezemi açacağım. Keselim bunu. Hemen ortasından keselim. üç parmak kalınlığında. Zamanım fazla yok arkadaşlar. Diğerini açıp kesecektim ama e, misafirlerime yapıyorum. Çabuk yetişmesi gerekiyor. Şimdi şöyle üç parmak kalınlığında kestim. Şimdi arkadaşlar diğerini ben açıncaya kadar Bu şekilde buzdolabıma, buzluğuna kaldırıyorum arkadaşlar. Ben diğerini açıncaya kadar donacak hamurum. Zamanım, zamanınız kısıtlı olursa bu şekilde yapın. Bunu buzluğa kaldırıyorum. Diğer bezelerimi açacağım. Hamurumu fırından çıkardım arkadaşlar. Tepsimi ayarladım. Çok fazla zamanım yok. Dediğim gibi misafirlerime şöyle hamurumu alıyorum. Şuradan altını kapatıyorum. Bu şekilde hemen elimle böyle bastırıyorum. Hamurumuzun içindeki margarinimiz katılaştı arkadaşlar. O yüzden hamurumuz sertleşti. Bu şekilde. Burada benim beyaz peynirimle kaşarım var. İçerisine koyuyorum. Şöyle tepsimize yerleştiriyorum. Hemen şöyle böyle açıyorum. Şöyle ters tarafını çeviriyorum arkadaşlar. Bak. Bu şekilde kapatıyorum. Daha çok kat kat, bakın katlarını görüyorsunuz. Burayı kapatıyoruz. Alt tarafa getiriyoruz. Şu şekilde açıyorum. Bu şekilde açtıktan sonra üzeri daha kat kat arkadaşlar. Katmer poğaça olduğu için alt tarafını çeviriyorum. Çevirdiğim tarafın içerisine peynir koyuyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Bir tane daha göstereyim. Bakın burayı kapatıyorum. Kapattığım tarafı alta getiriyorum. Şimdi bu şekilde açıyorum. Tekrar üst tarafı alt tarafa getirdim. Bakın. Çevirin, o şekilde iç harcını koyun arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Katları daha kat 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 oluyor. Bir tane daha göstereyim sizlere. Kesinlikle harika oluyor. Bakın kapattım altını. Aşağı tarafa getirdim kapattığım yeri. Üst tarafından açmaya başladım. Bu şekilde açtım. Kapattığım tarafı tekrar üste getirdim.
İçerisine peyniri koydum. Kapattığım tarafı iç tarafa getiriyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde daha katmerlerin katları belli oluyor. Böyle kapatıyorum. Tekrar çeviriyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Poğaçamızı tepsiye dizdim arkadaşlar. Şimdi burada iki tatlı kaşığı sütüm var. Bir adet yumurta sarısı ayırmıştım. Beyazını içerisine kullanmıştım. Hemen poğaçamızın üzerine yumurta sarımızla sütümüzü sütümüzü koymamızın sebebi yumuşaklık veriyor poğaçaya. Daha yumuşak oluyor poğaçamız. iki tatlı kaşığı kadar süt koyarsanız içerisine daha güzel olur. Gerçekten harika oluyor. Kesinlikle bu poğaçayı denemenizi tavsiye ederim. Kabarmalara doymuyor. Gerçekten kat kat. Fırınımızı açalım arkadaşlar. iki yüz dereceye aç- açalım. Soğuk fırına kesinlikle vermiyoruz. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırına gönderiyoruz poğaçalarımızı. Fırınımıza gönderelim. Poğaçalarımız fırından çıktı arkadaşlar. Kabarmalara doymadı. Gördüğünüz gibi doku testimizi de yapalım. Gerçekten harika katmer poğaça. Kesinlikle muhteşem. Bakın. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz, beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.